Ha, merhaba Tevfik abi, nasılsın?
Alın içeri.
Hırsı şey yaptım da ben onu...
Hayrola Şevkat?
Merhaba komiserim, nasılsın?
Sağ ol.
Hayır hayır ya. Ya şimdi ben akşam evde uzanıyordum falan. Sizden yalnız şöyle bir ricam olacak. Şimdi hırsızı buraya benim getirdiğimden Esin'in haberi olmasa... Yani ben sanki hırsızı işte elimden kaçırmış gibi olmuş da... Sizin sokakta mesela elemanlar yakalamış bir şeyler. Polis memuru arkadaşlar devreye gezerken.
Niye ki?
Şimdi bir Esin'le bir mevzumuz vardı aramızda. Çok da önemli değil yani detayda girmenin alemi yok. Ee, bundan dolayı hani benim hiç alakam yokmuş da sanki ben böyle malmışsın. Ee, yakalayamamışsın hırsızı. Ee, sizin çocuklar aa falan diye şüphelenmişler falan. Onlar yakalamış getirmiş gibi yapsak.
Tamam, gerisini hallederiz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Var mı bir isteğin? Heh. Kolay gelsin devre. Hayırlı mesailer. Abdullah abi kolay gelsin. Nasılsın? Oğlan nasıl oldu? Kolay gelsin abi.
Evet, her şey burada yerli yerinde görünüyor. Çok teşekkür ederim. Peki nasıl yakaladınız siz bu hırsızı?
Arkadaşlar şüphelenip çevirmişler. Kısa bir sorgudan sonra söyledi hangi eve girdiğini.
Ne kadar sevindim size anlatamam. Çok teşekkür ederim memur bey.
Güzel. Şuraya imza atın.
Tabii.
İyi geceler.
İyi geceler. Tekrar teşekkür ederim.
Av ve avcının mücadelesinde bir kez daha kazanan avcı oluyor.
Dört tane aslan.
Aslan sürüsü hemen ziyafete başlıyor. Dişi aslan
Ne oldu yine?
Pes edeyim, iddiayı kaybedeyim diye çok uğraştın.
yavruların gereken beslenmeyi sağladığından emin olmak istiyor.
Ama başarısız oldun Şevkat. Polisler hırsızı yakalamış. Bütün eşyalarımı geri getirdiler.
Genç avlarda
Hadi ya. Vay anasını. Bak gördün mü? Adamın işi ne kadar zor. Yani bütün yemekleri boşa gitti şimdi.
Sen dua et, suç ortağı olarak senin ismini yazdırmadım ben.
Edeydin keşke. Vallahi en azından biraz nezarette kafa dinlerdim.
avlanmak
Sen böyle zırt pırt arayamazdın.
Anlayacağın Şevkat'cığım, senin yardımın olmadan ben burada evimde gül gibi de yaşar giderim. Hadi iyi geceler.
önümüzdeki bir hafta boyunca gerek beş yirmiler, gerekse aslanlar için bu kesinlikle unutulmaz bir gün.
Sana da iyi geceler. Ey yavrum. Şevkat Yerimdar buradayken senin kılına zarar veremezler. Kızım rahat ol.
Of. Fakat bu ısınma problemine acilen çözüm bulmam lazım.